Bugün 19 Mayıs. Bugünü bir bayram olarak kutluyoruz çünkü 19 Mayıs 1919 geleceğinden ümit kesilmiş, kaderine terk edilmiş bir ulusun kötü talihinin döndüğü, bir lidere kavuştuğu gündür. Bugünü bir bayram olarak kutluyoruz çünkü bugün tan yerinin aydınlanmaya, umutların yeşermeye başladığı gündür. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı'na hoş geldiniz. Törenimize başlarken sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Mustafa Kemal, düşmanlar tarafından işgal edilen kutsal yurt topraklarını ve egemenliği elinden alınmak istenen Yüce Türk milletini kurtarmak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Bu uğurlu gün Kurtuluş Savaşımızın başlangıç tarihi olarak kabul edildi. Bugünü takip eden çetin olaylar ve savaşlardan sonra Cumhuriyet idaresine kavuştuk. Bundan dolayı Atatürk'ün teklifi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla 19 Mayıs günü Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edildi. Atatürk'ün çocukları olarak bizler, büyüklerimizin canlarıyla, kanlarıyla kazandıkları Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihi olan 19 Mayıs'ta bayram yapıyoruz. Atamıza layık olmaya çalışıyoruz. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı sizlere ve tüm ulusumuza kutlu olsun. Sarıyer İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hüseyin Özcanlar, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaklar. Hep birlikte dinliyoruz.
Sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a ayak basarak milli mücadeleyi başlattıkları tarihi günün 102. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlayan ulusal birlik ve beraberlik şuuru tüm yurdumuza yayılmış, halkımızın azim ve kararlılığıyla büyük bir zafere ulaşılmıştır. Tarihimizin dönüm noktalarından biri olan bu anlamlı gün, geleceğe ışık tutacak gençlerimize armağan edilmiştir. Bugün gösterdiğimiz tüm çabalar, yapılan çalışmalar, geleceğimizin teminatı olan siz gençlerimizi yarınlara en iyi şekilde hazırlamak ve sizlere daha güçlü, daha müreffeh bir ülke bırakmak içindir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, yarınlarımızın güvencesi tüm gençlerimizin ve halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor, saygılar sunuyorum.
Sarıyer İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Hüseyin Özcanlar'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda şiirini Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 11A sınıfı öğrencisi Ecenaz Altun seslendirecek, dinliyoruz.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar. Bu ne inançtır ki Kemal Paşa atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinde. Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bin selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye, temizlendi ılkımından, karından. Analar, bacılar yola döküldü, cephane taşıdı arkasından. Irmaklar suyundan faydalattı, ağaçlar daldasından. Yer gök inledi bir yol daha, Kurtuluş Savaşı'ndan.
Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 9B sınıfı öğrencisi Duru Karakuş, Ata'ya yazdığı mektubu seslendirecek. Dinliyoruz.
Atam, Büyük Atatürk'ümüz. Ben sizin geleceğe yön verip ülkemizi ilerleteceğine inandığınız gençlerden 14 yaşında bir Türk evladıyım. Ülkemle, tarihimle sizin gibi dünyanın saygı duyduğu bir ataya sahip olmakla gurur duyuyorum. Geçmişte yaşamış olduğunuz koşullarda halkımızın çektiği yokluklara rağmen birlik, beraberlik mücadelesine canıyla, kanıyla verdiği desteği her düşündüğümde imkansız diye bir şey olmadığına inanıyorum. Büyük Atatürk'ümüz, şu an bir devletim, milletim, bayrağım, özgürlüğüm ve bağımsızlığım varsa bunların hepsini sizlere borçluyuz. Tarihimden aldığım ilham, ders ve bilinçle kendimi daha da çok güçlü hissediyorum.
Adının, kavramının bile bilinmediği dönemlerde sizin öngördüğünüz yönetim şekli olan Cumhuriyet'in ülkemin geleceği için ne kadar önemli olduğunu artık çok net kavrayabiliyorum. Türk gençliği sizin açtığınız yolda yılmadan, yorulmadan, çalışarak, üreterek, çığır açarak ilerlemeye devam edecek. Dediğiniz gibi kurduğunuz cumhuriyet bizim ellerimizde yükselmeye ve yaşamaya sonsuza kadar devam edecek. Minnet, şükran, saygı ve sevgilerimle Sarıyer Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 9B sınıfından Duru Karakuş.
Atatürk'ün gençliğe hitabesini İstinye Anadolu Lisesi 11E sınıfı öğrencisi Halil Özer seslendirecek. Dinliyoruz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bu dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriatten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Gençliğin ataya cevabını Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 11A sınıfı öğrencisi Engincan Kaplan seslendirecek. Dinliyoruz.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesile devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerlerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizde ve yenilmez Türk gücünün zerresini sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanları ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudretle cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri siper gücünü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetle devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
İstinye Anadolu Lisesi 10H sınıfı öğrencisi Serra Eylül Yalçın 19 Mayıs şiirini seslendirecek. Dinliyoruz.
Bugün 19 Mayıs, ülkemin kader günü, dostların sevindiği, düşmanın keder günü. Genç bir kutup yıldızı parladı karanlıkta, yol gösterdi millete, bırakmadı zorlukta. Özgürlüğün sevdası yakıp dururken onu, dehası cesareti getirdi mutlu sonu. Yeniden hayat verdi yorulmuş bedenlere, sönmez bir ışık oldu ardından gidenlere. Küçücük bir adımla değişti kaderimiz, mutluluğa dönüştü derdimiz kederimiz. Taşıyorken atayı bandırma bir gururla, korkunç bir savaş verdi denizde dalgalarla. O masmavi gözleri dalarken ufuklara, çoktan yelken açmıştı gemisi umutlara. Ardı sıra bir avuç yürekli vatansever, kimisi pür silahlı, kimisi dua eder. Yürek yürek birleşti, tek vücut oldu millet. Elbet böyle olacak, yakışmaz bize zillet. Adım adım hedefe yürürken kutsal birlik, toplandı Anadolu, yeniden doğdu dirilik. İstiklal Savaşımız işte o gün başladı. Silahtan yoksun ordu dağda taşta kışladı. Gece gündüz demeden kutsal savaşımızda birer birer yok oldu düşmanlar karşımızda. Zafer ancak kendine inananlara koşar. Kendisine güvenen aşılmaz dağlar aşar. İşte böyle sevdayla kucaklandı hürriyet. Gazi ve şehitlerle kuruldu cumhuriyet. Ey büyük Türk gençliği, emanet artık sende. Onu koruyacaksın can durdukça bedende. Dik durun, çok çalışın, onlarla gururlanın. Tüm dünya devletleriyle yarışa hazırlanın.
Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 11A sınıfı öğrencisi Asya Nursay Gençlik Marşı'nı söylüyor. Hep beraber dinliyoruz.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. La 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 lay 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 sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Şimdi sizlere geçmiş dönemlerde yapılan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı törenlerinden derlenen görüntüleri sunuyoruz.
Gençler, yani Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programımız sona ermiştir. Bir sonraki bayramda yine meydanlarda sağlıkla ve mutlulukla birlikte olmak dileğiyle esenlikler diliyoruz.